Habertürk.com'dan merhabalar, ben Helin Genç. Otomotiv piyasasındaki son durumu ve Bakan Mehmet Şimşek'in kredilerle ilgili yaptığı son açıklamayı konuşacağız. Habertürk Otomotiv Editörü Yiğitcan Yıldız ile. Hoş geldin Yiğitcan.
Helin, hoş bulduk.
Şimdi otomotiv piyasasını sık sık konuşuyoruz. Satışlar ne oldu? En son hatta araçlar bayilerde kaldı diye konuşmuştuk. Şimdi yeni bir gelişme var. Aslında 2 gün önce yaptı Bakan Şimşek ama ben piyasalardaki etkisini de merak ettiğim için bugün bu konuyu konuşmak istedim. Bakan Şimşek diyor ki enflasyonla mücadele var ki biz daha önce fiyatlar çok arttığı için şunu diyorduk değil mi? Seninle birlikte konuşmuştuk. Acaba finansmanla erişim daha da kolaylaşır mı?
Evet, çünkü fiyat arttığı için aslında orada tüketicinin yani araçla otomobile ulaşımı zorlaştı.
İnsanlar nakitte alamıyorlar.
Fiyat da çünkü artıyor. Bir yandan finansman bulmak zaten zordu.
Zordu.
Ama şimdi bu açıklama sanki finansman bulmanın daha da zorlaşacağını bize gösteren bir şeymiş gibi ben bunu yorumluyorum.
Şunu dedi Bakan Şimşek, onu da izleyicilerimiz için acaba neydi diye şey olmasın diye onu da hatırlatmakta fayda var.
Tabii.
Faizleri arttırarak sadece enflasyonla mücadele edemeyiz. Kredilerin verilmesini, taleplerin düşmesini de bankalar üzerinden sağlamalıyız gibi bir açıklama. Bunu hangi krediler için söylüyor? Taşıt kredileri için de söylüyor, konut kredileri için, bireysel krediler için de genel olarak böyle bir açıklaması var. Şimdi peki bu piyasayı nasıl etkiledi? Evet, söz sende.
Aslında Helin şöyle bir durum var. Yani evet bu Sayın Bakan bunu şu anda ifade etti kendisi birinci ağızdan. Ama zaten şu an otomotiv piyasasında taşıt kredine baktığımızda yılbaşından bu yana tüketicinin krediye erişimi zaten kolay değildi. Yani burada bizim sektörden aldığımız bilgi şu şekilde. 10 kişi krediye başvuruyorsa bunların belki en fazla 3'üne kredi çıkıyor. 7'sine kredi çıkmıyor şeklinde bir izlenim aslında sektörden bize aktarılmıştı. Dolayısıyla burada evet yani açık açık ifade edilmese de burada taşıt kredisi konusunda bankaların daha böyle rahat davranmadığı, işte faizlerin yüksek kaldığı, şu anda mesela taşıt kredisinde %60, %55 faizler konuşuluyor. Yani baktığımızda aslında finansman erişimin en azından taşıt alımlarında geçmişe kıyasla zaten çok daha zor olduğu dönemi yaşıyorduk. Bu piyasayı peki etkiliyor muydu? Etkilemiyordu. Satışlar her geçen gün aslında artmaya devam ediyor. Yani baktığımızda yılbaşından bu yana biz otomotiv pazarında sürekli rekor konuşuyoruz. Yani hatta öyle bir rekor ki son 10 yılın hatta belki de bütün zamanların Türkiye piyasasındaki en yüksek satış adetlerini görüyoruz yılbaşından bu yana. Dolayısıyla burada evet finansmana erişim zorlaşması satışları aslında olumsuz etkilememiş. Bunu görmekteyiz. Peki bundan sonra ne olacak? Belki de asıl soru bu.
Daha da sıkılaşma işaret ediyor çünkü Şimşek.
Evet, çünkü Sayın Bakan'ın açıkladığı aslında daha doğrusu altın çizdiği nokta bu taşıt kredilerinin daha da böyle sıkılaştığı ve muslukların daha da kapanacağına yönelik bir açıklama. Dolayısıyla burada evet yani kredili alımlar belki daha da duracaktır. Yani nakit alımlar belki daha çok öne çıkacaktır ama zaten unutulan bir nokta var. Yani hatırlıyorsun geçen sene bundan yaklaşık 18 ay önce BDDK'nın bir düzenlemesi olmuştu. Taşıt kredisi konusunda bir kısıtlama yapmışlardı.
Orada yani o zaman için yüksek kalan, yani bundan 18 ay önce için yüksek kalan fiyatlar artık günümüzün normal haline geldi. Hemen sana bir rakamla bunu anlatmak istiyorum. Mesela örneğin o BDDK'nın geçen senenin yani 2022'nin Şubat ayında yaptığı düzenlemeye göre Türkiye'de satılan 1.2 milyon TL ile 2 milyon TL arasında kalan araçlara zaten kullanılabilen kredi vadesi maksimum 12 ay. Yani 12 aydan fazla bu gruptaki araçlara sen kredi kullanamıyorsun. 2 milyon TL'nin üzerindeki araçlarda ise kredi kullanamıyorsun. Yani dolayısıyla burada zaten kredi kullanım konusunda 18 aydır BDDK tarafından yapılan bir kısıtlama söz konusuydu. Şimdi bu tabii satışlara nakit alım şekline yansıyordu. Daha çok yatırımcılar yani mevduattan, altından, konuttan otomotive gelen yatırımcılar zaten nakit alım tercih ediyordu. Yani çok orada kredi alım söz konusu değildi. Şimdi yavaş yavaş bu ikinci el araç düzenlemeleriyle birlikte otomobil artık yatırım aracından çıkmaya başladığı için burada gerçek tüketici yatırımcı kadar, yani otomobil yatırım gözüyle bakanlar kadar nakit alım yapmıyor. Daha çok kredi alım tercih ediyor. Dolayısıyla belki evet uzun vadede satışları belki bir nebze de olsa etkileme ihtimali olabilir ama unutmamak lazım ki otomobil bulmak Türkiye'de biliyorsun kolay değil. Hala kolay değil ama gitgide birazcık daha kolaylaşıyor. Bunu da belki konuşuruz.
Kolaylaşıyor diyor musun? Yani otomotiv bulmak bayilerde var kısmı.
Bu tabii başka bir soru şu anda.
Evet, biraz o kısma geçeceğiz belki. Evet, bayilerde var olduğunu konuşacağız ama şunu da aslında belki konuşmak lazım. Evet, krediler kısılsın, yatırım aracından çıksın araç almak. Ama gerçekten ihtiyaç sahibi olan insanlar ne yapacak?
Şimdi onu söyleyecektim ben de. Yani sonuç olarak burada evet, yani otomobil uzunca bir süre pandeminin başından bu yana bir yatırım aracı olarak görüldüğü için burada gerçek tüketici otomobile erişemedi. Yani bir örnek vereyim. Mesela bir markanın 10 aylık ben sırasını biliyorum. Yani yılbaşında sıraya giren bir kişiye hala daha mesela sıra çıkmadığını biliyorum. Ekim ayında mesela sıra geleceğini öğreniyoruz.
Üst segment bir araç.
Üst segment değil aslında, normal. Yani ekonomi sınıfı diye tabir edeceğimiz bir segmentten bahsediyoruz. Dolayısıyla burada evet, yani bu talep geçmişten gelen talep, otomobil almak isteyip otomobile erişemeyen bir talep var aslında. Şimdi bu satın alımlar bence devam edecek. Yani burada kredili olması ya nakit olması çok bir şey ifade edeceğini düşünmüyorum. Ama bu geçmişten gelen talep bittiği noktada, yani yeni talep üretme noktasında bir sorun çıkabilir mi? Belki çıkabilir. Ama o da şu olmaz. Belki hani bugünün ya da geçmiş ayın kıyasla satışlar bir nebze düşer ama geçmiş senelere kıyasla satışlar yüksek kalmaya devam eder gibi gözüküyor. Çünkü otomobil artık evet, yani her geçen gün daha büyük bir ihtiyaç. Bir yandan bireyselin haricinde filo kısmı var biliyorsun. Filoların bir yenilenme zorunluluğu var belli bir yıldan sonra. Onlar da aslında araç bulamıyordu. Dolayısıyla o taraftaki talebin de işin içine katarsak ben satışlarını böyle çok da büyük anlam düşeceğini yani düşünmüyorum. Zaten şu var, yani Ağustos ayında biz satışlara baktığımızda orada geçmiş aylara kıyasla bir düşüş gördük. Yani Haziran'da, Temmuz'da 100-110 bin adetlik pazarlara aslında ulaşılmış Türkiye'de. Ama bu Ağustos ayında 80 bin lira düştü. Zaten orada kayıp yaşandı. Neden yaşandı? Çünkü artık yatırımcı yavaş yavaş otomobilden çıkmaya başladı. Neden? Çünkü Ticaret Bakanlığı'nın yaptığı düzenlemeler bunda etkili oldu.
Bu çıkış devam eder mi? Edebilir ama yine de söylenen ve beklentiler şu şekilde. Bu sene Türkiye'de Helin Türk otomotiv piyasasının tarihindeki, pazarının tarihindeki en yüksek yıl bekleniyor. Beklenti de 1 milyon adet civarında. Hatırlarsın belki geçmişte 2015'te, 2016'da biz 900 bin adetle görmüştük. Bu sene bu adetin geçilebileceği konuşuluyor. Dolayısıyla burada evet piyasanın belki iştahı birazcık daha kesilecektir. Ama geçmiş yıllara kıyasla, yani geçmiş yıllar dediğim pandemi yıllarına kıyasla daha yüksek kalacak gibi gözüküyor.
Bu durum o zaman fiyatları da etkiler mi diye soracaktım ama satışlar çok düşmeyecekse fiyatta arıza talebe bağlı olarak düşmez mi diyeceksin? Ne diyeceksin?
Şimdi fiyatta tabii şöyle bir durum var. Yani sıfırda fiyat düşmez. Çünkü sıfır fiyatlarını işte bankaların kredi kampanyası ya da işte başka etkenler belirlemiyor. Şunun altını belki çizmek lazım. Sıfır otomobil fiyatı Türkiye'de iki tane etkenden ortaya çıkıyor. Bunlardan bir tanesi döviz, bir tanesi de vergi rejimi. Zaten şu an Türkiye'de artık bütün otomobiller %80 ve üzeri ÖTV geçmiş durumda. Dolayısıyla orada eskiden işte %45'te, %50'de, %60-70'te kalan araçlar vardı. Bugün Türkiye'deki şimdi en ucuz araç da belki en pahalı araçlardan birkaç tanesi de aynı ÖTV'de. Dolayısıyla burada artık bütün araçlar yüksek ÖTV dilimine geçti. Şimdi bunun bir kenarda not edelim. Diğer taraftan döviz kuru, biliyorsun araçların Türkiye'ye giriş fiyatında etkili. Döviz kuru artmaya devam ettiği sürece araçların baz fiyatı artacak. Yani dolayısıyla burada döviz kurunu takip etmek lazım. Döviz düşerse evet belki o zaman biz fiyatların düşme trendini konuşabiliriz. Belki o zaman tekrar ÖTV dilimlerinde yüksek ÖTV'de kalan araçlar fiyatı düşerse düşük ÖTV geçebilir. Ama döviz düşmesini şu an yaşıyor muyuz? Pek yaşayamıyoruz. Zaten OVP'de de biliyorsun bunu gördük. Bu konuda resmi beklentiler de dövizin düşüşü noktasında değil. En azından rapordaki evet hedefler o şekildeydi.
Hedeflerde.
Dolayısıyla burada döviz kuru çıkmaya devam ederse fiyatlar yükselecektir. Burada belki bizi izleyenlerin aklına şu gelebilir. Evet belki sıfır fiyatları böyle şekilleniyor ama ikinci el ne olacak? İkinci elde fiyatlar belki geçmişte olduğu kadar, yani geçmiş derken bundan bir ay öncesine kadar olduğu gibi 0 kilometrenin üzerinde ikinci el belki biz artık Türkiye'de konuşmayacağız. Ama unutmayalım ki 0 kilometre fiyatları ikinci el de aslında belirliyor. Çünkü oradaki fiyatlar sıfırdaki fiyatları baz alınarak hesaplanıyor. Dolayısıyla sıfır tarafında yükselecek fiyatlar ikinci elde yükselecektir.
ÖTV dilimini o zaman konuşmaya hiç gerek yok. Böyle bir güncelleme düşünmüyoruz şu an için.
Ben şöyle düşünüyorum.
Çünkü politika aslında biraz daha kısıtlayıcı yönden gittiği için.
Evet, yani ihtiyaç mı? Bence ÖTV güncellemesi, daha doğrusu matrah güncellemesi ihtiyaç. Çünkü geçmişte hatırlıyorsun hep şu yaşadık yani bu durumu biz, şu an içinde olduğumuz durumu. Bütün araçlar %80'e çıktı.
İşte bütün otomobillerin, yani yerli araçların ÖTV'si aynı oldu. Yerlilerin işte şu anda mesela avantajı kayboldu aslında. İthallerin de aynı. Bu da ithalat aslında yansıyor. Yani bugün biz baktığımızda şu an Türkiye'de satılan bütün araçların %60'ının 8 ay içinde ithal olduğunu görmekteyiz. Bu oran Ağustos'ta tavan yapmış ve %80 dayanmış. Yani çok yüksek oran baktığımızda. Peki bunun temel sebebi ne? İşte yerlilerin avantajı kayboldu. Çünkü eskiden yerli araçların, yani Türkiye'de üretilen araçların ÖTV'si düşükken ithallerin yüksekti. Tüketici tabii ki de ÖTV'si düşük olduğu için Türkiye'de ürettiğimiz araçlara yöneliyordu. Ama şimdi artık bu kaybolduğu için tüketici burada ithal araçla tercih etmeye başladı. Bu da işte rakamlara yansıyor. Yani satılan her 10 araçtan 8 tanesi şu an Ağustos ayında ithal olmuş. Yani bu çarpıcı bir rakam bence. Soruna dönersek, yani evet, şimdi burada bu kredi konusunda, finansman erişim konusunda daha çok sıkılaşma adımlarının atılacağının sinyalinin verilmesi bana sorarsan ÖTV'de bir güncelleme beklentisi yaratmıyor. Aksine durumun böyle devam edeceğini söyleyebiliriz. Çünkü burada büyük ihtimalle tüketimi, harcamaları kısıp birazcık cari açık dengesini de dengelemek gibi bir politika güdüleceğini önümüzdeki dönemde anlıyoruz. Diğer taraftan işte kredi harcaması biliyorsun çok yükseldi. Kredi kartları şimdi konuşuluyor biliyorsun. O tarafta da tüketici harcamalarının birazcık kısılabileceği yönünde, en azından politikanın bu yöne evrilebileceği yönünde sinyaller görmekteyiz. Otomobilde bundan yani pazarda nasibini alacak gibi gözüküyor.
Payını alacak diyorsun.
Evet.
Bayilerde kalan araçlar da aslında geçen ay özellikle konuşmuştuk. Var mı sayılarında artış?
Şimdi şöyle, bayilerde kalan araç tabiri aslında çok doğru bir tabir değil. Çünkü niye biliyorsun? Orada zaten sıralar vardı. Yani bir bayide 200 kişi mesela aynı arabayı bekliyordu. Bazı büyük bayilerde bu 1000 kişiye kadar ulaşıyordu. Şimdi orada şu oluyor. Şimdi diyelim sen sıraya girdin. Tamam. Senin önünde sıra gelen kişiye kredi çıkmadı ve o kişi otomobil alamadı. Ya da o kişi elindeki parayı işte yatırım olarak gördüğü otomobilden çekip başka bir şey yatırmaya karar verdi ve sıra gelmesine rağmen araç almaktan vazgeçti. Ne oluyor? Sen sıraya girdiğin için bayi seni arıyor ve diyor ki size sıra geldi. Şimdi bu bir döngü. Yani sen onu alıp sıranı devam ettirebilirsin ya da sen de başka bir sebepten dolayı bunu almaktan vazgeçip sırayı senden bir sonrakine bırakabilirsin. Dolayısıyla burada bayide araç kalmak değil, sıraların belki boşaldığını söylemek daha doğru olabilir. Yani biz bugün gittiğimizde sen de şimdi çıkıp gezsek çoğu bayide belki yine sıra olduğunu göreceğiz. Ama eskiye oranla daha az sıra olduğunu karşılaşacağız büyük ihtimalle. Ama
İşte belki daha önce bir ay bekliyorsa, 2 ay bekliyorsa ya da dediğin gibi 10 ay bekliyorsa şimdi bir hafta sonra
belki bir hafta bekliyor ya da 10 gün bekliyor. Belki bazılarında 10 ay bekliyorsa şimdi belki bir ay bekliyor.
bir ay bekliyor
Yani dolayısıyla burada işte bayilerde araç bolluğu oluştu, işte herkes buluyor gibi olabilir bu arada.
gibi bir algı olmamalı.
Olan da vardır, onu da söyleyelim ama genelde şu andaki gelişmeler bu yönde. Bir de şunu söyleyeceğim. Eskiden derken aslında çok yakın bir geçmişe göre baktığımızda otomobil değiştirmek isteyenler ya da yeni araç almak isteyenler elindeki aracı bayiye vermek istemiyordu. Çünkü neden? Onun da fiyatı artıyordu ikinci elde. Ama şimdi artık bu yatırım ortamından çıkıldığı için araçta, otomobil piyasasında şunu görüyoruz ve duyuyoruz.
Otomobilini değiştirmek isteyenler otomobillerini takasa vermek istiyor. Eskiden olduğu gibi. Aslında işin normali de buydu. Dolayısıyla işler birazcık daha normalleşmeye başlıyor.
Dengeye oturacak gibi.
Bu işlerin daha çok dengeye oturacağını da bence biz önümüzdeki aylarda göreceğiz.
Biz de konuşmaya devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum bugünkü katkıların için.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.